Şimdi bu iş kanununda çalışma süresiyle ilgili bir madde var. Bunu açıklayalım. Madde altmış üçte düzenlenmiş çalışma süresi. Genel bakımdan çalışma süresinin haftada en çok kırk beş saat olduğu belirtilmiş. Aksi kararlaştırılmamışsa bu süre iş yerlerinde haftanın çalışılan günlerine eşit ölçüde bölünerek uygulanır. Yeraltı maden işlerinde çalışan işçilerin çalışma süresi günde en çok yedi buçuk, haftada en çok otuz yedi buçuk saattir. E, şimdi yeraltı maden işleri biraz daha ağır işlerden oluyor. Normalde nedir? En çok haftada, e, çalışma süresi kırk beş saat. Ama yeraltı maden işlerinde haftada en çok otuz yedi buçuk saat. Tarafların anlaşmasıyla haftalık normal çalışma süresi iş yerlerinde haftanın çalışılan günlerine günde on bir saat aşmamak koşuluyla farklı şekilde dağıtılabilir. Bu halde iki aylık süre içinde işçinin haftalık ortalama çalışma süresi normal haftalık çalışma süresini aşamaz. Denkleştirme süresi toplu iş sözleşmeleri ile dört aya kadar artırılabilir. Turizm sektöründe ise dört aylık süre içinde işçinin haftalık ortalama çalışma süresi normal haftalık çalışma süresini aşamaz. Denkleştirme süresi toplu iş sözleşmeleriyle altı aya kadar artırılabilir. Çalışma sürelerinin bu yukarıda belirtilen esaslar çerçevesinde uygulama şekilleri Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından hazırlanacak yönetmelikle düzenlenir.